Naim Karataş, M H P Erzurum İl Başkanlığı görevinden istifa etti. Haziran ayında yapılacak seçimlerde partisinden aday adayı olduğunu açıkladı. Karataş'tan boşalan koltuğa Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi Adem Yurdagül atandı. Yeni başkan Yurdagül basın mensuplarıyla bir araya geldi. M H P Erzurum İl Başkanı Adem Yurdagül göreviyle ilgili istişarelerde bulundu.
Bu şehirle alakalı bizim duamız var, umutlarımız var. Ben de bir kardeşiniz olarak bu şehirde sizlerin adına, bu memleketin çocukları adına, bu memlekete hizmet vermiş geçmişten bugüne kadar ağabeylerimizin adına ne gerekiyorsa taşın altına elimi değil gövdemi koymak için bugün Erzurum'dayım ben. Bu yolda da Allah'ın izniyle muzaffer olacağımıza inanıyoruz. Çalışmalarımız noktasında elimizden ne geliyorsa fazlasını gayret içerisinde bulunup hizmet noktasında vatandaşımıza, Erzurum halkımıza sunacağız inşallah. Bu şehirde aşındırmayacağımız bir kapı olmayacak. El el sıkarak, kalplere dokunarak, gönüllere girerek, herkesle sarılarak, insanlara düşüncemizi, fikriyatımızı, bu şehir için yapmak istediğimizi hepsini tek tek anlatarak herkesle kucaklaşmanın derdi içerisindeyiz.
Yurdagül iki bin yirmi üç seçimleri için teşkilatlarla birlikte sahada olduklarını vurguladı.
Bizler de Cumhur İttifakı olarak Allah izin verirse iki bin yirmi üçteki seçimlerde büyük bir rol kapıp zaferle sonuçlandırabileceğimize inanıyoruz Allah'ın izniyle. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu şehirde sıkmadık bir el bırakmayacağız. Girilmedik bir gönül bırakmayacağız. Hep birlikte omuz omuza bu şehirde Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve Cumhur İttifakı'nı en güzel şekilde yaşatacağız.
Adem Yurdagül konuşmaların ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Seçim çalışmaları soruldu Yurdagül'e.
Bir buçuk iki yıldır sahalardayız. Ben M Y K olma hasebiyle Türkiye'de gezmediğim il, ilçe, köy kalmadı diyebilirim yani. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'da çok fazla teşviki mesaimiz oldu. Genel Başkanımızın talimatıyla adım adım iki bin yirmi üç deyip il toplantılarımızı düzenledik. Ardından adım adım iki bin yirmi üç ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma programlarımızı düzenledik. Yine seksen bir ilin dokuz yüz altmış dört ilçesinde programlar yaptık. Bu sefer köyüm benim e, programımızı düzenledik. E, büyükşehir illerimizin e, büyük köylerinde programlarımızı yaptık. Orada da sohbetlerimiz esnasında seçimle alakalı ve önümüzdeki günlerle alakalı izleyeceğimiz politikaların hepsini tek tek anlattık.